Karasu Kabakoz Mahallesi'ne on yıl aradan sonra asfalt geldi. Cumartesi günü saat sekiz buçukta başlayan asfalt çalışmaları sırasında Belediye Başkanı İshak Sarı, başkan yardımcıları ve meclis üyeleri de hazır bulundu. Kabakoz Mahallesi'nde toplam yirmi sekiz sokak dört caddeye yaklaşık beş buçuk kilometrelik bir mesafe olmak kaydıyla sekiz bin ton asfalt dökülecek. on yıl sonra gelen asfalt da mahalleli tarafından memnuniyetle karşılandı.
otuz Ekim Cumartesi tarihi itibariyle Kabakoz'da asfalt çalışmamıza e, Bismillah dedik. E, şunu özellikle söyleyeyim, bu çalışma e, Karasu'da tarihi bir çalışma. E, şöyle ki şu anda e, asfalt yaptığımız bölgede yaklaşık beş kilometre e, bir asfalt yapacağız. yirmi beş e, ana arter ve sokaktan e, oluşuyor bu e, asfaltlama çalışması. Yaklaşık e, bunun altyapısı altı aydan beri sürüyor. E, bordür, altyapı, yağmur suyu. E, bu vesileyle e, ilçemize, mahallemize hayırlı olsun diliyorum. Maliyeti de yedi milyon. E, yani Karasu Belediyesi ölçeğinde bu çalışma çok ciddi bir çalışma. İnşallah bu bölgeyi e, kronikleşmiş sıkıntılardan kurtaracağız. Özellikle e, okul yolu olmak üzere çocuklarımızın her zaman böyle çekip attıkları, işte yağmurda, çamurda, suda kaldıkları bölge, e, haberleştirilen bölge diyelim. E, bu bölge tamamen e, bu sıkıntılardan kurtulmuş olacak. İnşallah önümüzdeki dönemlerde de e, farklı hizmetlerde e, çalışmalara süreceğiz. Bu çalışmayla beraber e, tabii kış sezonuna girmiş oluyoruz. E, ve bu asfalt sezonunu bu çalışmayla kapatmış olacağız. Aynı zamanda pazartesi günü de Tuzla Mahallesi'nde e, Büyükşehirimizin bir yolu var. O da e, Büyükşehirimizde asfaltı sağlayarak biz sıkıştırma serimini yapacağız. Bunun karşılığında biraz da kendi yolumuzu da yapmış olacağız. Orada da yaklaşık bir kilometrenin üzerinde bir yol çalışması yapmış olacak. Bu sene itibariyle e, takriben söylemem gerekirse yirmi kilometreye yakın e, asfalt serimi yapmış olacağız. Hani bu e, böyle ufak ufak bölge bölge yaptığımız için gözükmeyebilir. Doğu Karadeniz Caddesi'nde altı altı e, olmak üzere e, yaklaşık e, iki buçuktan beş kilometre. beş kilometre burası.
Gölköprü'de var, Hürriyet'te var, Tuzla'da var. Parça parça yerlerde beraber yaklaşık yirmi kilometreye yakın e, bu e, iki bin yirmi bir sezonu içerisinde asfalt çalışması yapmış oluyoruz. Karasu hinterlandı çok büyük. dört yüz elli yedi kilometre kare. Her tarafın e, kendi ölçeğinde asfalt sorunu var, e, altyapı sorunu var. Bunları e, gidermeye çalışıyoruz gücümüz, ölçümüz yettiği sürece. Bundan sonraki çalışmalarımız önümüzdeki sezonda biraz daha e, kırsal mahallelerde planı programı yaparak oralardaki kronikleşmiş sorunları da çözmeye çalışacağız. Bu çalışmalarda tabii e, diğer kurumlarla beraber istişareli yapıyoruz. Hani böyle e, elektrik depleseleri, doğalgaz, yağmur suyu, e, SEDAŞ gibi e, önümüzde çıkan e, üst yapılardaki sıkıntıları da bertaraf ederek daha sonra problem olmayacak şekilde çalışıyoruz. E, en sıkıntı yaptığımız şey şu: asfalt çalışması yaptıktan sonra e, diğer kurumların gelip e, SASKİ, SEDAŞ, AGDAŞ kesim yapıp e, asfaltı yamul bohçaya çevirmeleri. Bunun önüne geçmek için de e, bu bölgede özellikle e, diğer kurumlarla beraber onları e, önce bu bölgeye sokarak onların deplaselerini yaptırdık. Ondan sonra girdik. İnşallah bu bölgede e, herhangi bir kesim görmek istemiyoruz açıkçası. İnşallah böyle bir arıza, sıkıntı çıkmaz. E, dolayısıyla e, iyi bir çalışma Karasu için. Onu söyleyeyim. E, azımsanacak, küçümsenecek bir çalışma değil. E, ilçemize hayırlı olsun. Teşekkür ediyorum. Ben de e, burada bu çalışmaya e, gelerek bizlere destek veren e, M H P ilçe başkanımıza, AK Parti ilçe başkanımıza, meclis üyelerimize, diğer arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Elzem olan yerlerde.
Bildiğim kadarıyla var ya.
Ya yağmur suyu, yağmur suyu oraya malzeme.
Avrupa manzara var mı?